Daha yemin ediyorum bir 5-10 dakika önce uyandım. Uyandığım gibi de direkt kameraya sarıldım resmen. Dostlarım, sizlere öncelikle bir ön bilgi vermek istiyorum. Bu videoda herhangi bir sponsorluk veyahut da işbirliği yoktur. Yani tamamen %100 samimi bir video geliyor. Evet, sizin de başlıktan gördüğünüz gibi bir ay boyunca HiQ'nun ürünlerini denedim. Bugün gerçekten mükemmel bir kargo geldi ve onun açılışını yapacağız dostlarım. Denememde bana bu desteği veren Resul abiye çok ama çok teşekkür ederim. Benim gibi böyle bir küçük hesabı en azından görüp bana bir destek vermek istedi ve bu desteğin dolayı da çok teşekkür ederim kendisine. Şimdi burada değerlendireceğimiz konular şunlar. Birincisi ürünün verimi. İkincisi ürünün tadı. Üçüncüsü ürün karışıyor mu karışmıyor mu? Dördüncüsü de 10 üzerinden bir puan vereceğim. Hadi gelin başlayalım. İnceleyeceğimiz ilk ürün dostlarım HiQ'nun High Pro Whey Protein ürünü. Açıkçası ben bu markanın Pure Isolate'ini daha çok beğeniyorum. Çünkü o ürün mükemmel bir ürün. Yani GFM teknolojisiyle üretilmiş mükemmel bir ürün. Ham madde yurt dışından geliyor. Almanya'dan Türkiye'de paketlenmesi yapılıyor. Mikro filtreleme özelliğine sahip vesaire. Ama bu ürün de bir onun kadar güzel. Fakat konsantre bir whey protein ve isolate karışımı olan bir protein tozu. Bu arkadaşın esprisi şurada yazdığı gibi odaklanabiliyorsa eğer Diggins'in multi kompleks ekstrası var. Bunun mantığı da şu, hani sizi çok sıkmadan dümdüz bir mantıkla anlatacağım anlayacağınız şekilde. Bildiğimiz proteinin emilimini sağlayıp sentez sürecine destekte bulunması. Tabi bu şekilde ne oluyor? Aldığınız bu protein değerinden daha fazla vücut işleyip kaslar iletilmesine destekte bulunuyor. Zaten bizim asıl istediğimiz şey bu vücut gelişimi veyahut da fitness için konuşuyorum. Protein sentezidir. Bizim vücudumuz ne kadar daha fazla protein sentezi yapabilirse kaslara daha çok protein iletecektir. Bu da daha fazla kas inşası diyebilirim yani mantıken. Ürün içerisinde ekstradan B6 vitamini var. Bu da tabii ki ekstradan bir protein sentezi demektir. B6 vitamini hem proteinlerin hem de aminoasitlerin sentezini artırarak vücut içerisindeki kullanım oranını yükseltiyor. Aroma çeşidi olarak bana gelen aromada latte macchiato var. Şimdi genel olarak konuşacağım bu aroma açısından tüm tatlandırıcılar bu markada mükemmel. Bakın çok samimi, çok objektif <laughs> yani aklınıza gelebilecek tüm samimiyet adı altındaki kelimeleri kullanarak size söylüyorum dostlarım. Bu markadaki tatlandırıcılar, bakın çok fazla marka tüketen biri olarak söylüyorum, bir tüketici olarak söylüyorum, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Bunu nasıl becermişler bilmiyorum ama kokusu olsun, tadı olsun Arkasında yazan, önünde yazan aroma neyse birebir aynı eşleşiyor ve gerçekçi bir aroma sunuyor. Bunları da baz alarak söylemem gerekiyorsa ürün gerçekten çok iyi. Gelelim verimine. Tabii ki bir aylık bir verim çok fazla konuşulmaması gereken bir konu. O doluluk dediğimiz o kas doluluğu var ya, onu çok az da olsa hissettim. Az dememdeki sebep çok kısa bir süre. Bir aylık bir sürede hani protein tozundan ne bekleyebilirsiniz ki sonuçta. Fakat yine de bu kısa süre içerisinde bana güzel bir destek verdi. Ramazan ayında özellikle gerçekten oruç tuttuğumuz vakitlerde o protein açığını çok güzel kapattı benim için. Çok ama çok iyi bir zamanda geldi bu ürünler. Ürünün karışımına gelirsek eğer dostlarım, ben temiz bir shaker'la da kullandım. Kirli bir shaker'la da kullandım. Eski veyahut da yeni bir shaker'la da kullandım. Yani üründe bir topaklanma gibi problem ben yaşamadım. Yani onu açıkça söyleyebilirim. Daha önce çok fazla topaklanmaya sahip olan birçok protein tozu kullandım. Fakat bunda öyle bir şey olmadığı için çok memnunum ve ben kahve seven biriyim. Ondan dolayı latte macchiato bence çok güzel oldu. Karışmasında herhangi bir problem olmadığını net bir şekilde size söyleyebilirim. Bu ürüne 10 üzerinden puan vermem gerekiyorsa dostlarım kesinlikle 10 üzeri 10. Gelelim ikinci ürüne ve bu benim en çok sevdiğim markanın sattığı benim en çok sevdiğim ürün. O üründe dostlarım Pro Builder. Yani gerçekten en çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Hem kutu tasarımı olsun, gelen bir kargodaki, çünkü hani premium bir hissiyatı var. Onu açıkça <laughs> söyleyebilirim. Ürün gerçekten mükemmel. Öncelikle gelelim içerisinde ne var? Bu arkadaşın içerisinde dostlarım hem Whey protein var, hem Vitargo var, hem GH faktör var, hem B6 vitamini var, hem BCAA'sı var. Kısaca hem recovery yani hem toparlanmayı hem de kas kütlesi artışına destekte bulunmayı destekleyen mükemmel bir kompleks bir ürün olmuş. Bu anlamda şunu söyleyebilirim. Bu ürünün eşi benzeri yok. Gerçekten de yok yani. Bakıp bulabilirsiniz eğer lütfen bana link atın yorumlarda. Varsa da bu kalitede olmadığını ben düşünüyorum açıkçası. Benim açımdan ürünün tek bir dezavantajı var. Bakın bu kadar bu ürünü övdüm. Gerçekten mükemmel bir ürün dedim dedim dedim. Bu ürünün arkadaşlar aromasını ben çok fazla beğenemedim. Sütlü portakal diye bir aroması var. Şöyle yakınlaştırıp göstereyim ben sizlere. Ürünün gerçekten çok değişik bir tadı var. Yani kötü diyemiyorum, iyi de diyemiyorum ama ben beğenmedim. Klasik bir aroma olsaydı belki daha çok beğenirdim. Hani çilek, muz, çikolata gibi olsaydı daha çok beğenebilirdim. Fakat gene de ürün kullanabilecek bir seviyede. Hani çok kötü bir leş bir tadı yok. Onu söyleyeyim yine. Fakat ben bu ürünün kesinlikle farklı aroma çıkacağını düşünüyorum ve ürün gerçekten mükemmel <laughs> arkadaşlar. Ürün mükemmel, mükemmel bir ürün ya. Bu ürüne de puanım 10 üzerinden 9. Bir puanı tabii ki de aromadan kırdım. Gelelim 3. ürünümüze. 3. ürünümüz dostlarım Bcaa Anti Katabolik. Bcaa enerji ile bu ürünün arasındaki fark, bu ürün içerisinde kafein veyahut da tetikleyici herhangi bir şey yok ve glutamin ekstrası var. Yani kısaca hem toparlanmayı hem de bu kas sıkımı dediğimiz bu olayı minimalize edilmesi için yapılmış bir ürün diyebilirim. Bu arada not düşeyim, gerçekten yeni kalktım ve hani şöyle saçımın başı bakıyorum dağılmış bir şekilde ama Hayır arkadaşlar, biz bu YouTube'a can verdik. Ama konudan sapmayalım, hemen direkt konuya geri dönelim. Bana gelen aroması Pine Colada aroması. Yani bu ürünün hem Hindistan cevizi hem de ananas karışım bir aroması var. Gerçekten fresh bir tadı var. Kötü değil, asla değil ve gayet güzel. Tadı açısından hani bir şeye benzetemeyeceğim ama direkt Hindistan cevizi, ananasın karışımı olan bir tat diye düşünebilirsiniz. Ürün karışıyor mu ya denk geleceksek dostlarım, evet ürün gayet güzel karışıyor. Herhangi bir topaklanması yok. Dışarıda böyle partikül partikül toz bırakmıyor. Ondan dolayı da gayet güzel bir karışım var. Bu ürüne 10 üzerinden puanım kesinlikle 10. Çünkü bu bir Bcaa. Bu ürün ne kadar kötü olabilir? Bu arada not vermeyi de unuttum. Bunun içerisindeki Bcaa fermente Bcaa, yani yine ham madde kalitesi olarak çok yüksek bir seviyedeki Bcaa kullanılıyor. Yani kısaca emilimi daha yüksek olan bir Bcaa türüdür fermente türü BCA'lar. Dördüncü ürünümüzü alayım bir saniye. O canavar nerede? Dördüncü ürünümüzde son zamanlarda bombastik olan Smash Pro. Bu ürün çıktığı gibi çok fazla ses getirdi. Ses getirmesinin yanı sıra da sold out yaptı. Direkt böyle tüm ürünler bitti stoktan. Ben ürünü görünce dedim ki vay anasını satayım dedim. Bu kadar hemen bir ürün çıkıyor dedim piyasaya ve çıktığı gibi dedim sold out. Dedim ne olabilir yani bu kadar, anladın mı? Hani çok merak ettim bu ürünü. Öncelikle tadına geleceğim. Tadı abi mükemmel. Bak bu kadar sana samimi söylüyorum. Tadı mükemmel. Ben bardağı içine koydum. Bardakla karıştırıp tükettim. Shaker'ın içerisine koydum. Shaker'la tükettim. Ölçeğe az mı attım? Ölçekle de tükettim. Kötü olabilecek hiçbir şekilde bir seçenek yok. Ürünün aroması mükemmel abi. Bak bu kadar net bir şekilde size söylüyorum. Bana gelen aroma karpuz aroması. Karışmasında hiçbir problem yok. Topaklanma gibi vesaire, dibe çökme gibi hiçbir problem yok. Gelelim verimine. Ürün verim olarak güzel mi? Bundan önce ben Kingsize'ın Beast modunu kullanıyordum. Kingsize'da benim çektiğim sıkıntı şuydu. Her antrenmanda ölçeği arttırmam gerekiyordu. Yani bir ölçek kullanıyorsam bir sonraki idmanda artık ikinci ölçeğe kadar çıkmam gerekiyordu. Elbette ki bu bir anda olmadı. Fakat ikinci haftadan sonra, üçüncü haftadan sonra böyle olmaya başladı. Bu arkadaşı ortalama bir ay boyunca kullandım ve bu süreç içerisinde ben ölçüyü iki defa arttırayım, ben performans kaybettim, artık hissetmiyorum, karıncalanmam yok gibi gibi böyle problemler yaşamadım. Elbette ki bu vücuttan vücuda değişebilir. Herkes aynı etkiyi almayabilir. Fakat bu süre zarfında ben hiçbir sıkıntı çekmedim. Bu ürün açısından konuşuyorum. Antrenmandaki performansı, antrenmandaki odaklanmayı kesinlikle arttırıyor dostlarım. Bakın bunu gerçekten sizlere samimi bir şekilde söylüyorum. Bu etkileri kesinlikle arttırıyor. Bu arkadaşa da 10 üzerinden puan vermem gerekiyorsa 10 üzerinden 10. Ya oturup sizlere bu ürünleri ben övmek için konuşmuyorum. Bu videoyu o yüzden çekmiyorum. Eğer bu ürünleri almak isteyen birileri varsa gerçekten de bu ürünlerin hani tadını, ne bileyim verimini, karışıyor mu karışmıyor mu, topaklanması var mı diye düşen insanlar varsa bu insanlara ben bilgi olsun diye bu videoyu çekiyorum. Yoksa oturup sizlere burada evet Hiq böyle, Hiq mükemmel, Hiq satın alın, Hiq HIQ'dur Diye bu videoyu çekmiyorum. Ve gerçekten beğendiğim bir üründe söylemekte de açıkçası çok da büyük bir dezavantaj yok. İnsanlar beğendiği şeyleri söyleyebilir yani. Elbette ki şimdi hemen yorumları ben hissedebiliyorum. Abi Hiq sponsorluk geliyor ha. Abi tamam HIQ'sun sen. Abi Hiq sensin. En iyi sensin. İşte ne bileyim HIQ'cusun. Tamam osun busun. Bazen çok sıkılıyorum bu tür yorumlardan ama sosyal medyanın zaten getirisi bu. Yani bu tür insanlar olacak. Elbette ki olacak. Bunun ben de hemfikirindeyim. Fakat bazen anlamanızı istiyorum. Yani neden yani, anladın mı? Hani biz burada ürün inceliyoruz. Birçok markayı da inceledik daha önceden. İncelemeye de devam ediyoruz. Yani bırakın bunları. Bu kafadan çıkın artık. Ben anlamıyorum. Şimdi Weider'ı seven insan Weider'ı sevdiğini söylediği zaman bir problem olmuyor da. Şimdi Hiq seven insan Hiq sevdiğini söyleyince neden bir problem? Onu tam olarak idrak edemiyorum. Ürün gerçekten bir Weider seviyesinde, bir benzetmem gerekiyorsa eğer. Fakat insanlar buna inanmıyor. Ha bir de şöyle bir durum da var. Ondan not düşeyim. İnsanlar ama ucuz ürünlere hiçbir şekilde problem bulmuyorlar. Gerçekten söylüyorum. Trendyol'a girin, böyle 200 lira 300 liraya böyle set bulursunuz. Adam ona bir şey demiyor. Diyor ki işte bu ürün alınır 300 lira, böyle set veriyor. Bcaa, kreatin, protein, carçurt. Ama adam bir HIQ'nun BCA'sının o fiyatı verince adam kuduruyor. Adam bir şey oluyor. Ne oluyor anlamıyorum ama. Ama adam sağlığını böyle çöpe atmaya hiçbir şey demiyor. O çok ilginç bir konu. Adam diyor ki bana zarar ver. Ki böyle %1'lik bana verim veren bir Bcaa ver. Ya da bir protein seti ver. Ne bileyim bir kombinasyon ver. Ama adam diyor ki yok abi işte ben sağlıklı, kaliteli bir şey istemiyorum. Ama sen bana oradan 300 liralık bir kombinasyon sat. Bu nasıl bir mantık kardeşim? Gerçekten mantığın M'si dahi yok. O yüzden ben bu ürünü size böyle gösterip sevdiğimi falan söylüyorum ya. Çünkü ürün kaliteli ve ben size bunu söylediğim zaman kesinlikle bu ikiyi alacaksınız. Yani sağlık açısından hiçbir probleminiz çıkmayacak ve yüksek kaliteli bir ürün alıyorsunuz. Daha ne oğlum? Gerçekten bazen böyle mal mal yorumları görünce insan tilt oluyor. Yaptığınız kıyaslamalar da gerçekten çok saçma yani. 300 liralık kombinasyonla bir tane ürünü mü kıyaslayacaksınız? Evet, genel olarak toparlayacaksak dostlarım, ürünler gerçekten çok güzel. İyisiyle kötüsüyle sizlere bu videoda bunları anlatmaya çalıştım. Ve sabah kalktığım gibi bu videoyu da çektim yani. Gerçekten de mükemmel bir objektiflik. Bence burada ürünlerin yanı sıra yani firmanın sahiplerini de bir yorumlamak lazım. Çünkü gerçekten geçip de siz böyle ne bileyim 1500 abonesi olan bir tane YouTube kanalına işte ürün yollayayım, o ürünleri denesin vesaire gibi durumları hani kaç tane firma yapar bir düşünün bakalım. Ondan dolayı da gerçekten bu Shredded Brothers, telaffuz edemiyorum, Shredded Brothers ekibine, o 3 tane kardeşe, öncelikle Resul abi olmak üzere diğer kardeşlere de çok teşekkür ederim. Sonuçta geçip benim karşıma bunları bana denemesi için yolladılar. O ilk kargoyu aldığımda gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü Ramazan ayı geliyordu ve benim herhangi bir supplementim kalmamıştı. Şimdi sadece kreatin vardı. Bundan dolayı da beni çok mutlu ettiler. Onun için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu videoda herhangi bir sponsorluk yoktur. Verdiğim yorumların tamamı samimi ve objektif bir yorumdur. Yani Bir tüketici olarak bu yorumu yaptığımı söyleyebilirim. Evet, umarım videom sizlerin hoşunuza gitmiştir dostlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz de bizim ailemize katılmak için de abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.